Bir gün telefonunuza evinizin on dakika sonra bombalanacağının haberini veren bir mesaj gelse, önce canınızı mı kurtarırdınız yoksa anılarınız ve eşyalarınızı mı? Sorunun kendisi de cevabı da çok zor. Ancak cevap olarak elbette hayatım demeden önce kendinizi tüm bunları her gün gerçekten yaşayan Gazze halkının yerine koymanız gerekiyor. Çünkü Gazze'liler evleri bombalanmadan yalnızca birkaç dakika önce bu korkunç mesajla hem hayatlarını hem de anılarını kurtarmaya çalışıyor. İsrail bu hafta başında A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio'nun İsrail'e gidişinin hemen ardından Gazze'yi tam manasıyla işgal etmek için en büyük saldırılarına başladı. yedi yüz günden fazladır İsrail eliyle işkence ve vahşetin her türlüsünü yaşayan Gazze halkı artık zulmün en ağır evresini yaşıyor. Ancak acının unutulan bir yüzü daha var. Sürgün. İsrail'in saldırılarında hayatta kalabilenler, hava saldırılarında evleri bombalanmadan önce bir parça dahi olsa eşyasını kurtarmaya çalışıyor. Çünkü tüm ömürlerini verdikleri, evlerinin, vatanlarının ve hayatlarının bir parçasını bile olsa yanlarında taşımak istiyorlar. Yani bu videoda gördüğünüz insanların çırpınışları yalnızca birkaç parça eşya kurtarma çabasından çok daha fazlası. Bugün Gazze'de yalnızca insanların yaşam hakları değil, yaşarken sahip oldukları da zorbalıkla İsrail tarafından gasp ediliyor. Artık her gün gördüklerimize alışma tuzağından kurtulup Gazze'deki bu kabusun bitmesi için uyanık olmamız gerektiğini hatırlamamız gerekiyor.